Ee, yine karşındayım, yine karşındayım. Abi yine PES, yine saçmalama ya. Yaptığın ayıp ama PES, neyse. Arkadaşlar şöyle bakalım. Buna bonus falan filan. Ha, tamam tamam anladım. bin beş yüzde dört adalet sözleşme veriyor. Baya ben bin beş yüze kadar kasarım. Okey. iki binde güzel, üç binde bunu veriyor zaten. üç bine kadar çıkarsam diğer etkinliklerde bin beş yüze kadar oynayacağım. Oradan üç aldım. Oradan yeni oyuncular öf. Play transfer. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben hemen maça gidiyorum. Artık beklemek istemiyorum. Bayağı kasmam gerekecek. Ama bu kadar kasılmaz ama. üç bin puan yazmış daha yirmi sekiz bin. Ha bir devam edelim. Berkamp'la maç başlıyor. Abi. Uy. Uy. O öyle o kadar atabiliyor musun? Kardeş benim FIFA'da Casillas'ım o kadar atamıyor. Atıyor aslında doğru. Ama kornerden de yani şey olarak oyuncuların bayağı ilerlemiş olması lazım. Hop. Walter Rosa. Hop. Ne oldu? Dikkatim mi dağıldı? Ah vur. Yes. Mükemmel gol. Yeah. İşte, işte böyle gol atılır. Boom. Olmadı. Böyle tamamlanır. Asist. Böyle vurmuştum. Çok zayıf şut. Kaleci rahat çıkardı ama bu şutu çıkaramadı. Gücü yetmedi. Dayanamadı. Güçsüz kaldı. Zoma. Rodrigo Enes. Berkan. Manfo. Oy! Yakından ama sert. Devam ediyoruz. Günün golleri ikiye. Yine gol attık.
Malfors iki, iki kere yazıyor Malfors. Daha yazmaz diye düşünüyorum Malfors. Bak yanlışlıkla Malfors yaptım. Malfors için. Baltaz Rosa pas verdi. Şimdi Malfors. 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 Malfors hat-trick. Malfors'tan hat-trick. Malfors'tan hat-trick. Günün yıldızı Malfors. Malfors. Günün yıldızı Malfors hat-trick. Üçüncü gol. Üçüncü kez sahaları, fileleri coşturuyor. Tekrardan Malfors. Tekrardan Malfors. Malfors sıyrıldı. Girdi içeri. Şutu isabetli değil. Dördüncü gole yaklaşıyordu ama çok güzel vurmuştu ama yandan dışarıya gitti. Baltar Rosa. Baltar Rosa. Mükemmel. Şimdi Malford. Dördüncü gol mü? Atamadı ya. Malford yaptığın ayıp ama. Hayır yani boş kaleye nasıl atamıyorsun? Direkt ortaya kestireceğim abi. Beckham'ı. Abi eskiden hep David Beckham atardı bizde. E tabi benim eskiden pesim bayağı da hep David Beckham'la orta açardım. O zamanlar Cristiano Ronaldo. Kafayı vurdu gol. Şeyim de vardı o zamanlar. Bayağı iyiydim. Maradona falan var. Frank Tekrardan Malford. Günün yıldızı. Ama çalım atamıyor ya. Üç tane gol atıyor da bir tane çalım atamıyor. Ayıp. Hat-trick lan.
Ticaret Bakanlığı fırsatçılığın önüne geçmek için araç alım satımı otomobillerde akülü kilometre ve altı ay yasağı getirmişti.
Hat-trick lan.
Bu düzenleme resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe girdi.
beş Eylül New York Post seslendirdiği bir hafta katılmıştı.
Bergkamp Show, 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 Show. Bergkamp Show. Bergkamp Show hoş geldiniz. Bergkamp Show. on, onuncu gol atar mıyız? Barcelona Nou Camp'ta coşturuyor. Bergkamp Show. Topu adeta yuvarlıyor, yuvarlıyor. Vurmuyor, yuvarlıyor. Ayağıyla geldi. Topun üzerine basarak vurdu. Topun üzerine basarak yuvarladı bildiğin. O işte efsanenin gücü Bergkamp. Sen kimsin diyor Malfort'ta. Bergkamp.
Two added minutes has been indicated.
Bergkamp. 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 Nou Camp stadyumda coşturuyor. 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 İki dakikada iki gol. Neredeyse iki dakikada iki gol. Böyle bir şey olamaz. Şenzi mutlu. Böyle bir şey olamaz. Bergkamp Show. Bergkamp. Yıldız oyuncu. Coşturuyor sahaları. Tribünler ayakta coşturuyor. Böyle bir böyle bir yıldız olamaz. Böyle bir şey olamaz. İnanılmaz. İnanılmaz, inanılmaz. dokuz tane şutumuz var. yedi kaleye bulmuş. sıfır faul, sıfır offside, bir köşe vuruşu, sıfır serbest vuruş, on yedi pasımız var, onların on dokuz. on beş tane başarılı pasımız, onun on altı. bir tane ortamız var. iki tane top kesmemiz, altı tane top çalmamız. Onun iki tane kurtarışı var, benim sıfır kurtarışım var. E kaleye şut gelmiyor ki kurtarayım. İşte önemli anlar. Gol atan oyuncu Pedrico, Perico Yanes. Aa, pe şey atmamış abi. Hat-trick yapamamışız. Onu hat-trick yapamamış. iki iki o zaman. Perico Yanes atmış ya. Perico Yanes ardından Malfort. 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 İlk gol geldi Malfort'tan. Tekrardan Malfort. Hatta Malfort'la çok güzel goller atmıştık. Bu da ikinci gol aga. Üçüncü golünü atamadık galiba Malfort'un aynen. Tata Besa Doni Donino. Sonra Malfort'la geldim. Vurdum olmadı aynen. Malfort'la hat-trick yapamamışız arkadaşlar. Çok üzüldüm. Hiç kimse hat-trick yapamamışız bu, bu akşam. Ve Bergkamp Show. Bergkamp Show.
Gerçekten inanılmaz. iki dakikada iki gol. Her dakika gol atmışım yani. Böyle bir şey olamaz. Aldığım dakika topa vurmuşum gol. Yani arkadaşlar bu kadar pro. Arkadaşlar ben e, sonra amatör levellerinde oynayacağım. Sonra böyle efsanevi klasmanlar. Öf. Kendi PES kariyerimi yazacağım. Zoma. Soucek. Soucek'ten Hayki. Hayki aldı. Tekrardan Bergkamp. Bergkamp'la hat-trick mi? Bergkamp'la hat-trick mi? Bergkamp çekti. Çekti vurdu. doksana gelecek top. Çekti. Vurdu ama çok kötü bir vuruş. Yanından bayağı şut çektik. Kabinski. Kepler'den Bergkamp'a. Bergkamp. Bergkamp No, Nou Camp stadyumunda neredeyse tarih yazıyor. Bergkamp. Bergkamp gitti. Pedrico Yanes. Gördü Balter Rosa'yı. Rosa, Rosa, Rosa. Çok sert vuracak sandı kaleci. Hemen, hemen şeye geçti ama çok sert vurmadı. Yuvarladı topu. Gerçekten böyle bir I Q yok. İyi oynuyormuşum ya. Ama oyuncuların da büyük katkısı var yani. Burada adam tebrik ediyor. Yürüyün diyor. Yürüyün, yürüyün. Yürüyoruz. Nou Camp Stadyumunda bir efsane. elli dört dakikada altı gol. Of. Burada Bergkamp'a bir faul yapıldı ama hiçbir faul demedi. Böyle bir pas. İşte çok sert vurmak sandı. Çok yavaş vurdu. Yani biraz fazla sert ama yani çok hızlı bir şut ama çok sert vurmadı yani. Gel şuna bakın, bak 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 bak. Kaleci çok korktu yani. Top bayağı hızlı ama. Hiç kimse hat-trick yapamadı. Bakalım bu maçın hat-trick'i kim olacak? Bonucci. Bonucci Pedrico Yanes'i gördü. Pedrico Yanes. Yanes'den hat-trick mi gelecek bu maç? Ama Bergkamp alırım diyor. Bergkamp çalımla geldi. Bergkamp hat-trick'ini yapıyor. Hat-trick geldi Bergkamp'tan. Nou Camp Stadyum'da. üç gol. Bergkamp'tan üç gol. İnanılmaz. on gol mü gelecek? Nou Camp Stadyum'da bir efsanevi. Gerçekten inanılmaz.
fifty-eight minutes.
Aa, hayır yanlış bir şey yaptım. Hayır öyle şey olmaz.